Evet, selam arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum, hatta iyi geceler diyelim. Ee, akşam şimdi kısa bir yayın açmak istedim. Ee, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yarın haftanın ilk işlem günü olacak, neler bekliyoruz? Ee, kısaca üzerinden geçmek istiyorum. Ee, bu haftanın e, bana göre en önemli konusu ilk yarı yılı bitiriyoruz artık. Yani hani iki bin yirmi birin ilk altı ayı bitiyor. Ee, Haziran'ın sonu, son günü çarşamba günü, perşembe, cuma artık Temmuz'u Temmuz'a başlamış olacağız ve otomatikman da iki bin yirmi bir'in de ilk günlerine ne adım atmış olacağız. Ee, ilk altı ay tabii oldukça zorlu geçmişti. Bu hafta e, ikinci altı ayda neler bekliyoruz? Şimdi onu bu hafta bol bol konuşacağız sizlerle ama çok kısa bu haftayla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ee, şimdi Haziran'ı bitirdiğimiz için çok artık böyle pazartesi, salı, çarşamba Haziran'da beklediğimiz çok çok böyle hani önemli e, ani gelişme olabilir ama önemli bir ekonomik takvim anlamında baktığımız zaman çok önemli bir şey var diyemeyeceğim. Ama asıl veriler Perşembe, Cuma, yani Temmuz ayı itibariyle gelecek. Ee, işte Amerika'da e, yavaş yavaş işte Temmuz'un ilk e, günleri e, yavaş yavaş hem iş, işsizlikle, istihdamla ilgili veriler, konutla ilgili veriler gelmeye başlayacak. Ee, bizde işte ayın üçünde enflasyon verisi açıklanacak mesela. Ee, ama hafta sonuna geldiği için pazartesi günü e, bekliyor olacağız biz onu. E, böylece işte yılın ilk altı ayı, yılın ilk altı ayı bitmiş ve ikinci altı ayda başlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi bana göre bu sene ikinci altı ayın da en önemli konulardan bir tanesi yine pandemi olacak. Çünkü pandemi ilk altı aya baktığımız zaman hep bunu konuştuk. Ve aşılama çok iyi geçmesine rağmen arkadaşlar, bütün dünyada çok ciddi bir aşılama yapılmasına rağmen çok şükür bizde de iyi gitti. E, fakat baktığınız zaman e, şu anda farklı farklı varyantlar var. E, yeni bir varyant var şu anda biliyorsunuz, oldukça e, hızlı ilerleyen ve tehlike oluşturan ve e, hani ülkeleri de böyle alarma neredeyse geçirdi geçirecek gibi durumlar söz konusu. Rusya'da hala mesela çok ciddi anlamda vaka sayıları bildiriliyor. İkinci altı ayda da bence bu çok çok önemli olacak arkadaşlar. Hani Temmuz, Ağustos biraz yaz ayı ama hani Eylül ayında artabilme ihtimali var. Tekrar kapanmalar gündeme gelme ihtimallerini hala geçmedik. Bakın hala bunlar devam ediyor. Bana göre bu senenin ikinci altı ayında yılın e, ilk altı ayında olduğu gibi ikinci altı ayı da bana göre hala risk teşkil ediyor. E, tabii ikinci e, yarı yılda iki bin yirmi birin ikinci yarı yılında konuşacağımız önemli konulardan bir tanesi de yine tabii ki Amerika olacak. E, Amerika'da e, şu anda işte biliyorsunuz e, oldukça şişmiş bir borsa var. E, bu borsadaki şişkinliğin giderilmesi, yani ciddi bir düzeltme e, beklentisi var e, piyasada.
Bunun ikinci yarı yılda olacağını savunan bir grup var bu arada. Çünkü Amerika diğer taraftan faiz artışını evet olacak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç diyor ama varlık alım programlarının azaltılması gündeme gelebilir ikinci yarı yılda. Yani bunlar yüz yirmi milyar dolar para verip sürekli piyasadan tahvil alıyorlar. İşte bunda bir azalma olur mu olmaz mı, bunları konuşuyor olacağız. Artık bu konular çok sıcak olacak. Diğer taraftan Amerika'nın işte bu süre içerisinde izleyeceği yol, kafaları çok karışık, ne yönde olacak, bunları takip ediyor olacağız diğer taraftan da. Ve bizde Merkez Bankası'nın artık ikinci yarı yılda Temmuz ayında, ayın on yedisindeydi sanırım, on yedisinde Merkez Bankası toplantısı ikinci yarı yılın ilk toplantısını yapmış olacak ve faiz kararı, faizle ilgili, ilgili izleyeceğimiz politika kur üzerinde çok önemli etkisi olacak. Yani dolar nereye gidecek üzerinde oldukça önemli olacak bundan sonraki faiz politikamız. Çünkü son aylara baktığımız zaman yeni başkanla beraber hiçbir faizle ilgili bir gelişme olmadı. Ne aşağı ne yukarı yönde. Sürekli konforlu alan pas geçmeydi ve o konforlu alan içerisinde kaldı Şahap Kavcıoğlu. Herhangi bir ne aşağı ne yukarı revizasyon olmadı. Herhangi bir revize edilmedi. E, vadesi gelmiş dış borçlarımız var. İkinci yarı yılda bunlar çok çok sıcak olacak. Çünkü Nisan itibariyle artık hani geldi. Bunların ödeniyor olması lazım. Bu rakamlar iki yüz milyar dolarlardan bahsediyoruz. Büyük rakamlar. Eksi rezervleri konuşuyoruz. Bunları nasıl kapatacağız konusunu daha fazla konuşmaya başlayacağız. Yani havalar ısınıyor ama yaz aylarında hakikaten e, ekonomi de bence sıcak geçecek. Hiç öyle rahat bir ekonomik program beklemiyorum ben. Ee, yine ikinci yarı yılda enflasyonu bol bol konuşuyor olacağız. Emtia fiyatları ilk yarı yılda çok yükselmişti. Bu yükseliş devam edecek mi, etmeyecek mi? Enflasyonla beraber Amerika'nın izleyeceği yol burada oldukça önemli olacak. Yine altına baktığımız zaman altın Amerika'nın izleyeceği, yani ons'tan bahsediyorum, izleyeceği yol haritası, alacağı kararlar, Amerika on yıllıkları, dolar endeksinin gideceği yer, bunların hepsi ons altın üzerinde etkili olacak arkadaşlar. Ons altın tarafında Amerika on yıllık tahvil faizleri ve dolardaki dolar endeksinin yukarı çıkması, işte varlık alım programlarının azaltılması gibi gibi tüm bunlardan dolayı aşağı yönlü, yani bin sekiz yüz elli dolarların altına gelmesi durumunda, pardon bin yedi yüz elli dolarların altına gelmesi durumunda aşağı yönlü gitme ihtimali var iken çok büyük bir grup Ee, hani bunun üzerinde enflasyonla beraber Amerika'nın para basmaya devam etmesiyle beraber e, kıymetli madenlerde e, altının da e, yükselmeye en azından bin dokuz yüz dolarların iki bin dolarlara hatta yakınlaşma ihtimalinin e, çok yüksek e, görüyoruz. E, böyle hani ikiye ayrılmış durumda. Bu, bunlar tamamen Amerika'nın izleyeceği aslında Yolla alakalı, izleyici politikalarla ilgili gideceği altının da yolunu bize göstermiş olacak diğer taraflardan. E, ve kriptolarda hala e, kriptoları konuşuyoruz ve konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle işte boğa piyasasına girdik mi, e, ayıda mıyız, hani ayıya mı geçti daha doğrusu, ayı piyasasına mı geçti kriptolar? E, hakikaten böyle e, bir kış, kriptolara bir kış gelebilir mi? Bu konular e, gündemde şu anda. İkinci yarıda da hani Temmuz ayına da böyle başlıyor olacağız. Yani bir boğa piyasasına daha gir, zaten hani e, ayı piyasasındaysa eğer daha aşağı yönlü veya buralarda kalma ihtimali, hatta yirmi bin dolar seviyeleri bile bekleyenler var. Ama henüz daha bunlarla alakalı sadece belli, yarın sizlerle paylaşırım. Çok farklı görüşler var çünkü özellikle kriptolarla alakalı. Yine İngiltere'den yeni yeni şu anda Çin'le beraber yeni bir haber var. Özellikle yeni bir şeyle ilgili, Binance'la ilgili filan detaylara girmiyorum. Şimdi akşam yayını biraz hani ikinci yarı yılı anlamak, biraz ikinci yarı yıla giriyoruz. iki bin yirmi birin ilk altı ayı bitti. İkinci altı ayda bizi neler bekliyor olacak? Bu hafta e, Temmuz ile beraber e, bu süreçte başlamış olacak arkadaşlar. Biz yine her gün ben burada sizlere yayın yapmaya devam edeceğim tabii ki. Her gün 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 Amerika'da, dünyada, küresel piyasalarda ve Türkiye'de neler oluyor gün gün beraber izliyor olacağız. Yarın sabah zaten piyasaları e, açıyor olacağız. E, yarın tekrardan e, detaylara bakarız. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi geceler efendim.